Baksana önüne ahıyar!
Sarkma kız, şarmuta! Dökülme öyle, dur! Üf! Dökülme, şarmuta! Amma dağıttın kendini be! Yürü!
Yok.
Sağ olun.
Çakmağın da çakmıyor ha yeğen.
Neremiz çakıyor ki?
Senin memleket neresidir yeğenim?
Buralıyım, Eceabat'tan.
Ben de Diyarbakırlıyım, Çermik'ten.
Bizim de şu garip leylek gibi kanadımız kırılmış, kalmışız gurbetlerde. Bir amele pazarı daha var. Buranın yerlileri oraya gider. <laughs> Sanki Türkiye değil Almanya. Yerli işçi, yabancı işçi. Yerlilerin gittiği amele pazarına niye gitmedin ki?
Pazara ilk çıkışım, ilk.
Belli. Alışırsın ama. Hepimiz senin gibiydik ilk çıkışımızda. Utana sıkıla bakarsın etrafına. Zannedersin ki kılığı her kalantar adam işveren. Sen de müşteri bekleyen bir malsın sanki. Kerhaneye gittin mi sen hiç? Biraz da öyle işte. Öyle bakarsın gelenlere, öyle.
Bırak, bırak beni durmayacağım.
Amanın avni.
Gelsin bırak! Efendi suçsuz! Düşeceksin! Almanya'da ona mezar olur inşallah! Karışma işime be abla! Karışma! Can benim diyeyim ister atarım ister...
Oy! Adamın içi nasıl da bir hoş oluyor Abdullah abi.
Bize ne fayda be Rıfat? Kaç gündür bir lokma ekmek geçmemiş boğazımızdan. Gelip kucağımıza otursa ne olur ki?
Ay! Dur diyorum! Geçme bu kadar komşular Sami abi! Sami abi! Sizlerde hiç utanma, hiç insanlık yok mu be? Sinema mı seyrediyorsunuz? Aklınız fikriniz baldır bacakta ha? Utanın be! Bizim de anamız babamız vardı. Bizim de kocamız vardı. Yok mu sizin ananız bacınız ha? Yok mu sizin karınız kızınız? Ne biçim erkeksiniz siz? Bırak Sami abi!
Hey, bana beş kişi lazım, beş! Tamam tamam yeter, beş kişi.
Gördün mü bizi nasıl avare etti bu karılar da? Çıkmasalardı balkona belki de işe gitmiştik. Öyle değil mi Abdullah abi?
Bilmem, aklım ermiyor artık sağa.
İki ton susam kaldırılacak dört kişi. Sen, günahlı. Sen, kasketli. Sen delikanlı.
Önümde niye durdun lan it?
Ne istiyorsun lan?
Bırak lan!
Ne istiyorsun?
Çocuk musunuz be? Kavga edecek ne var?
Önümde durmasaydın ben işe gitmiştim diyor. Akıl işte, işine neden engel olayım ki? Sıkıntı, bunalım, başka nedeni yok.
Bırak lan, ben ona soracağım!
Dur kenara.
Ona soracağına! Yani siz deli misiniz, nesiniz ya?
Allah vekil siz!
Uy, herkes birbirinden kavga ediyor Abdullah abi. Bugün de iş bulamazsak vallahi yandık. Acımdan takatım tükeniyor. İnan dört gün oldu, ha bu midem hala bomboş duruyor.
Oy, hamsi kafalı! Seninki boş da benimki dolu mudur? <laughs> Hem karnın boştur, hem de aklın karıda kızda. Bu ne iştir böyle?
<laughs> Abi karı başkadır, onun da yeri başkadır da. Karı ayrıdır, karın ayrıdır. He?
Üç kişi lazım bana. Ela kanalizasyonum temizlenecek.
Ben geleyim abi. Ben bu işi iyi bilirim. Çok helal temizlemişim.
Baştan konuşalım. iki yüz liradan fazla vermem.
İşimi beğenirsen üç beş fazladan verirsin.
Üçü beşi yok. Yol yapma şimdiden. Sen gelme, başkasını bulurum ben.
Tamam be tamam, iki yüz oldu.
Geç öyleyse bu tarafa, geç.
Gene bok içindeyiz bugün, kurtulamadık.
Kafana uygun iki kişi daha al yanına.
Yeğenim beni de al!
E, ha ben ne cüne duruyorum ki, bok temizlemek değil mi? Abdullah'la biz de gelelim. Bok üstüne bizden iyisi var mıdır?
Mustafa gel lan.
Yeğenim,
Süleyman sen de gel lan, boha gidiyoruz boha. Boha bir iki, boha bir iki.
Yok. Uğraşma boşuna, çakmaz. Akbaba, namussuz, ölü soyucusu. İyi bak, iyi tanı bu ırzı kırığı yeğenim. Nasıl ki bir akbaba anlar ölecek hayvanı, keçiyi, kuşu, ha babam döner etrafında, bu namussuz da aynen öyledir. Her sabah gelir, oturur şu kahveye, iş bulan gider, bulamayan kalır. İşte o zaman bu ırzı kırık çıkar piyasaya, dolanır iş bulamamışların etrafında. Allah seni inandırsın, kaç zamandır gözü bu yüzükte namussuz. Bilmeyen de der ki, bak bak adamın parmağında bir okka yüzük. Ama ve lakin bilmezler ki kefen paramızdır bu bizim. Gurbet adamının son ümididir.
On beş kişi lazım, yemeğe iki yüz lira. Durun, durun be! Ne saldırıyorsunuz? Ben on beş kişi istedim. Taşımaz kamyonet hepinizi. İnin! Alacaklarımı ben, ben seçeceğim, ben! İnin! Şu ayakkabımın tekini alsana kardeş! İnin be inin, taşımaz hepinizi! Ben istedim on beş kişi, siz
Niyetiniz bizi de attırmak mıdır, nedir?
Uy be Abdullah abicim, ben ha buraya yalnız konuyorsun he. Abdullah abi bırakma beni ha buraya, çek elimi de ben de bineyim yardım et.
Ulan görmüyor musun? Ben bile zor duruyorum ulan buraya. Sen nereye çıkacağım ulan? Bırak şu elimi! Ulan akılsız olduğunu bilirdim ama bu kadar olduğunu bilmezdim ulan.
Abdullah abi. Etme de. Uy.
Rıza gelsene be oğlum, bok mu var orada?
Adam ölmüş be, kafası patlamış.
Yürü ya boş.
Artık acıkmayacak. Hiç acıkmayacak.
Açılın be, açılın, ne var, ne oldu?
Bir adam kamyonetten düşmüş.
Kamyonet mi? Ne kamyoneti?
Bir kamyonet, işçi götürürken.
İşçi mi bu?
İşçi.
İşçi ha? Gören var mı? Nasıl oldu?
Vallahi ben görmedim.
Nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Vallahi ben de yeni geldim, görmedim.
Bu kadar adam...
Belki dükkancılar görmüştür.
Nereden görecek dükkancılar? Biz de sizin gibi gürültüye çıktık.
Bir gazete... Sabah sabah milletin morali bozulmasın.
Ben geleyim abi.
Eli ısırılmış bu adamın. Kim ısırdı bu adamın elini? Kenarlarına taş koyun, rüzgar uçurmasın.
Gördün. Polis nasıl da buldu suçluyu. Kim ısırmış bu adamın elini? Hey koca Allah'ım, sen görüyorsun halimizi. Şöyle bir deprem. Dur de, yeter de be! Başka ne diyeyim? Bugün işlerin tadı yok. Yağmur belimizi büker, kırar işimizi. Sen yine buralısın. Yatacak bir yerin var. Kuru ekmek bile yesen kimse bilmez derdini. Gurbet adamına zordur işsizlik. Parklarda yatarsın, kovarlar. Garajlara gidersin, hırkız sanırlar. Önümüz kış, yağmur, çamur, kış zor, dayanılmaz.
Dört kişi lazım. Boşaltılacak çimento var. Ee, sen gel. Sen de gel, sen de çık şöyle. Gel, gel.
Daha dedi lan.
İkiniz şöyle durun. Sen gel. Gelin benimle. Sormayı unuttum. İçinizde tahsilli olan var mı? Okumuş yazmış yani.
Ben varım. Lise birden ayrıldım.
Sen kal. Sen tahsillisin. Nasıl olsa daha uygun bir iş bulursun kendine. Hey sen! Sen, sen, sarı bıyıklı!